Bedenimizin hepimizin bildiği doğal bir iyileştirici kaynağı vardır. Kesiklerin, çürüklerin, kış soğuklarının ve diğer kısa süreli iyileşmelerin otomatik olarak gerçekleştiğini biliyoruz. Ancak bedenin iyileşmeye verdiği yanıt kişiseldir ve hayati öneme sahiptir. Her gün kendimizi nasıl iyileştireceğimizi öğrenelim ve sonra bizi meditasyona yönlendiren alana geçelim. Doktorları şifacı olarak biliriz. Ancak şifadan ilaç sorumlu değildir. İçinizde her hücreyi kucaklayan ve sizi potansiyel hastalıklardan önceden koruyan karmaşık bir iyileşme sistemi vardır. İyileşme sisteminin inanılmaz karmaşıklığını bir kenara bırakarak her gün iki kategoriye giren seçimler yaparsınız. Bir seçenek iyileşmeye yardımcı olur. Diğeri iyileşmeyi engeller. Vücudunuzun sağlıklı, aktif, enerji dolu olmasını ve tüm yaşamınız boyunca sağlıklı olmasını istiyorsanız, öz bakım bunun için çok önemlidir. Her hücre kendini sürekli yeniler. Yani iyileşmeyi engelleyen seçimler yapmazsanız, yenileme doğal olarak sizi takip edecektir. İlk adım iyileşmeyi yeniden tanımlamaktır. Kendinizi beden, zihin ve ruh içinde bütünleştirmek için yaptığınız her şey şifa ve yenilenme olarak sayılır. İyileşmeye ihtiyaç duymak için hasta, yaralı veya travmatize olmanız gerekmez. Vücudunuzun dengede kalabilmesi için hepinizin bir bütün olması ve bir yenilenme sürecinde olması gerekir. Bütünsel bir bakış açısından depresif bir zihnin kesilmiş bir parmak kadar iyileşmesi gerekir. Düşük enerji hissinin de soğuk yarası kadar iyileşmesi gerekir. Teknik olarak vücut zihnini dengeden uzaklaştıran her şey streslidir. Daha sonra doğal olarak homeostasis olarak bilinen dinamik denge durumuna geri döner.
İçinizdeki bu yeniden dengelenme zekasını tanımak, iyileşme ve yenileme anlayışınızı basitleştirebilir. Özünde yaptığınız her şey ya vücut zihnine stres katabilir ya da dengede kalmasına yardımcı olabilir. Pratik olarak konuşursak ne tür deneyimler sizi dengede tutar? Meditasyon yaptığınızda tamamen yoldan çekilir ve vücudun dinamik huzur durumuna geri dönmesine izin verirsiniz. İç huzuru ve sessizlik, homeostasize ulaşmanın en iyi yoludur. Memnun olduğunuzda neşe, sevgi ve güzelliği deneyimlemeye odaklandığınızda ve yaratıcı bir şeyle uğraşırken homeostasizi de teşvik edersiniz. Kahkaha atmak, doğa yürüyüşleri yapmak ve nefes egzersizleri de iyileştirici güce sahiptir. Stresin vücudu zararlı şekillerde dengeden çıkardığı denklemin karşı tarafı endişe ve kaygı, depresyon, uykusuzluk, sürekli zihinsel aktivite yoluyla sinir sistemini aşırı uyarmak, çok fazla çalışmak ve rahatlamaya zaman ayırmamaktır. Ne yazık ki bu deneyimler milyonlarca insan için modern bir yaşam biçimi haline geldi ve zorlu zamanlarda günlük stres kaçınılmaz halde. Stresin zararlı etkileri onlarca yıldır bilindiği için gerçek iş bedeninizi yenileyen ve mevcut yaşam durumunuza uyan alışkanlıkları benimseme motivasyonunu bulmaktır. Stresli bir yaşam tarzına karşılık şifa veren bir yaşam tarzını tercih etmek için kendinizi nasıl motive edebilirsiniz? Bunun için ilk adım bunu istediğinizi ve bir değişikliğe ihtiyacınız olduğunu kabul etmektir. İkinci adım meditasyon yapmaktır. Bu da size stressiz bir olumlu deneyim yaşatır.
Bu deneyimle sakin, huzurlu ve neşeli kalma alışkanlığı edinirsiniz. Motivasyonun anahtarı iç huzurun günlük stres ajitasyonundan çok daha keyifli olmasıdır. İç sakinlik deneyimini tekrarlayarak kişisel bir dönüşüm gerçekleştirir ve aslında kendi en iyi şifacınız olduğunu görürsünüz. Birlikte meditasyon yapmaya hazırlanırken bugünün merkezi düşüncesi üzerine odaklanalım. Vücuduma şifa ve denge getiriyorum. Vücuduma şifa ve denge getiriyorum. Şimdi meditasyonumuza hazırlanalım. Derin bir şekilde rahatlayın ve gevşeyin. Rahat oturun ve yavaşça gözlerinizi kapayın. Nefeslerinizin farkında olmaya başlayın. Sadece uzun, yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste kendinizin daha derinden rahatlamanıza izin verin. Şimdi yavaşça mantrayı tanıyın. Lam, lam, lam. Bu mantra zihin ve bedene denge, istikrar ve şifa getirir. Ve hayatınızdaki denge için sakin, huzurlu bir temel sağlar. Şimdi lütfen sessizce kendi kendinize tekrarlamaya devam edin. Lam, lam, lam. Mantrayı her tekrar edişinizde bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu genişletilmiş bir farkındalık haline açın. Kendinizi düşünceler, sesler veya fiziksel duyumlardan rahatsız hissettiğinizde dikkatinizi mantrayı sessizce tekrarlamaya geri getirin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Lam, lam, lam.
Şimdi mantrayı serbest bırakmanın zamanı geldi. Sakin oturmaya, uzun ve derin nefesler alıp vermeye devam edin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açın. Güne devam ederken bugünün merkezi düşüncesi üzerine odaklanın. Vücuduma şifa ve denge getiriyorum. Vücuduma şifa ve denge getiriyorum. Namaste.